Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu kötü bir video. Üzücü. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şurayı. Ali Buğra'nın babasını, amcasını, herkesi öldürdü, vurdular arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, işte burası çok fena. Adam vurup kaçtı. Şöyle iyice yakınlaştırayım. Evet. Belli oluyor şöyle. Şurada polis abi var. Şurada kurşun. Şurada. Burada araba çekti. Bir sürü polis falan var. Evet arkadaşlar, böyle devam et. Evet arkadaşlar, bunun için bir like, bir beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.